Yüreğinde vatan, millet, bayrak ve Atatürk sevgisi olan güzel insanların, alnı açık, başı dik, haramdan ve yalandan korkan güzel insanların memleketi. Hoş geldiniz. Biz bugün başka bir yerde lansman yaptık. Bir başka yerde açılış yaptık. Bugün Osmangazi İlçe Başkanlığımızı açmaya geldik ama siz burayı miting alanına çevirmişsiniz. Çok sağ olun. Hoş geldiniz. Önce, önce burası benim için çok kıymetli bir yer. Benim kızımın adı İpek. Bursa İpek'inden geliyor adı. Çünkü annesi Bursalı. Vakıfköy'deniz biz. Üniversite birinci sınıftan beri gelir giderim. Bu Bursa'ya, Ulu Cami'ye, Kozahan'a, Kapalı Çarşı'ya, Kayhan'a, Set üstüne. Ömrüm Bursa'da geçti. Burası benim için güzel kızımın, güzel eşimin memleketi, benim memleketim, kendi evimdeyim. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. İyi ki varsınız. İlçe başkanımız aylar önce böyle bir güzel bir yerde bana tarif etti. Dedim ki o zaman Ulu Cami'nin karşısında çok güzel bir yer. Tadilat yapacağım dedi. Günü gelince siz gelir açar mısınız dedi. O gün söz vermiştim. O gün bugün geldim. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi tabii yerel seçimler yaklaşıyor. Büyükşehir Belediye Başkan adayımız var. Geçen seferde çok istediniz ama küçük bir farkla kaybettik. Bu sefer Bursa'da bu sefer Mustafa Bozbey inşallah. Bir yandan da tabii Bugün lansmanda söyledim. Ali Nur Aktaş. Tabii onun çok ismini anmaya da lüzum yok. otuz Ağustos'a laf edene, yirmi dokuz Ekim'e laf edene, Atatürk'e laf edene, Türkan Saylan'a laf edene, Uğur Mumcu'ya laf edene nefes harcamaya gerek yok. Yazıklar olsun. Ama biz bir sürü proje tanıttık. En büyük projeyi ben açıkladım, bir daha açıklıyorum. Bakın, mega proje ne biliyor musunuz? Bursa'da trafiği de düzeltecek, yoksullara sahip çıkacak, yeşili arttıracak, talanı bitirecek, Bursa'nın kent kimliğini ön plana çıkaracak, Bursaspor'u şampiyon yapacak mega proje. Mega projemiz şu: Ali Nur Aktaş'ı gönderiyoruz, Mustafa Bozbey'i getiriyoruz. Bir de, bir de burası sonuçta Osman Gazi. Bir de buraya belediye başkanı seçeceksiniz. O konuda özel bir ricam var. Beni seviyor musunuz? Özel ricam şu. Nerede benim meslektaşım? Bu Erkan Aydın eczacı. Erkan Aydın Bursa'nın evladı. Dağın evladı. Oradaki köylerin her birinde adımı olan, alnının teri olan, orada çok iyi tanınan, uzun süredir karış karış oralarda çalışan, mecliste Bursa'nın ama özellikle dağın bütün sorunlarını dile getiren birisi. Osman Gazi'nin evladı. Benim de meslektaşım. Bu işi ben onu ilk tanıdığımda gönlünde Osman Gazi Belediye Başkanlığı vardı. Ben ona dedim ki Erkan sende milletvekili kumaşı var dedim. O zaman bana dedi ki yok başkanım, ben Osman Gazi'ye, memleketime belediye başkanı olacağım. Önce olamadı. Allah nasip etti, milletvekili oldu. Gayet güzel çalışmalar yaptı. Şimdi bir sefer daha Osman Gazi diyor. Bu sefer Osman Gazi, bu sefer Erkan Aydın.
Bakın, eğer Osman Gazi'ye, Osman Gazi'ye Erkan Aydın'ı getirirseniz Türkiye'de ve dünyada C H P'li belediyeler ve dünyada siyasi akrabalarımızın yönettiği çok güzel kentler var. Harika dağlık alanları olan, mesire yerleri olan ve kente çok önemli katkılar sağlayabilecek dünya projeleri, Dünya Bankası'nın fonları, bizim siyasi akrabalarımızın dayanışma fonları var. Eğer Osman Gazi'ye Erkan Aydın gelirse Özgür Özel arkasında Osman Gazi'nin yüzünü güldürecek. Söz veriyorum. Söz. Bir yandan İstanbul'da televizyon programı var, oraya gideceğiz. Ama son sözüm şu. Biz buraya miting yapmaya gelmedik. Biz buraya açılış yapmaya geldik. Neyin açılışı? Osman Gazi İlçe Başkanlığı'nın açılışı. Bu Osman Gazi İlçe Başkanlığı neresi biliyor musunuz? Burası baba evi, baba ocağı. Yani herkes biliyorsunuz baba evine doğar. Orada büyür. Bir yaşa gelince kimi kalır, kimi başka tarafa geçer. Kimi büyüğünü arar, kimi küçüğüne razı olur. Kimi Irak'ta oturur, uzakta oturur, kimi yakında oturur. Ama herkes bilir ki orada baba evi durmaktadır. Baba evinin bacası tütmektedir, çorbası kaynamaktadır. Başı sıkışan, dara düşen, zora düşen bilir ki baba evi oradadır. Şimdi ilçe başkanı burada. Bunlar arkadaşlarımız baba evinin çorbasını kaynatanlar, bacası tütsün diye odun çekenlerdir. Onlara teşekkür ediyorum. Ama ama baba evi herkesin babasının dedesinin evi. Şimdi bir AK Partili, bir M H P'li iyi olsun diye oy vermiş, zamların altında, enflasyon altında ezilmiş. Emekli olmuş, on bin lira reva görülmüş. Asgari ücretli olmuş, kiraya, elektriğe, suya yetmeyen asgari ücret aç bırakmış, açıkta bırakmış. O da demiş ki ben baba evine döneyim. O zaman işte başkanım burada, yüzü burada. İl başkanım burada. Baba evinin kapısı ardına kadar açık. Buyursunlar gelsinler.
Eğer ki, eğer ki baba evine gelene derseniz ki ya bugüne kadar neredeydin? Bizi niye bırakıp gittin? Bak gittin bizlere neler ettin? Böyle bir şey demeyin. Kapıyı açın gelsinler. Çünkü öyle dersen sorar, der ki ya kardeşim bu evin tapusu sende mi der. Vallahi ben genel başkan olarak söyleyeyim, tapusu bende değil. Kemal Bey'de de yoktu. Rahmetli Ecevit'te de değildi. Gani gani Allah rahmet eylesin. İsmet Paşa'da da yoktu. Baba evinin tapusu bir kişiye kayıtlı. O da Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Yani, yani kim ki kim ki başım darda, başım darda diyor. Baba evinin kapısı açık, Atatürk'ün evinin kapısı açık. Bu ülkede yüzde doksan beş Atatürk'ü seviyorum diyor. Ama oy verdikleri onun hatırasına sahip çıkmıyor. Ona husumet duyuyor. Onun milletin efendisi dediği çiftçiye çektiriyor. Alının, alın terinin karşılığını vermiyor. Annelerin gözyaşını dindirmiyor. Ama Cumhuriyet Halk Partisi bu seçimde bu Cumhur İttifakı'nın karşısında, Türkiye İttifakı'nın içinde. Türkiye İttifakı'nda kim var derseniz, milli takım gol atınca sevinen kim varsa Türkiye İttifakı'nda onlar var. Filenin sultanları İstiklal Marşı'nı okuturken dünya şampiyonu olmuşlar. Onlar ağlarken ağlayan, gırtlağa düğümlenen kim varsa Türkiye İttifakı'nda onlar var. Öyle birileri gibi partimde baştayken muhalefetim, beni yenecekler, kongre kaybediyorum, iktidara yanaşayım diyen milliyetçilerden değiliz. Öyle işine gelince Atatürk'e iki ay yaş deyip sıkıştığında on beş Temmuz'da Atatürk resmini sallayanlardan değiliz. Milliyetçilik diyorlar ya, milliyetçilik. Bakın biz Tayyip Erdoğan çağırınca, Tayyip Erdoğan çağırınca havaalanına giden, kot üstüne perdelik kumaştan kefen çeken, ölmeye geldik diyenlerden değiliz. Biz vatan tehlikedeyken Çanakkale'de Conkbayırı'nda kefensiz yatanların torunlarıyız. Kefensiz yatanların.
O yüzden kimse bize milliyetçilik taslamasın, vatanseverlik taslamasın. Biz yoksuluna, işçisine, esnafına, köylüsüne birlikte sahip çıkan, bu ülkenin yarınlarında kimse aç açıkta kalmasın isteyen, çocuklar ata, yatağa aç girmesin isteyen, işçiler sendikalı olsun, haklarını alsın isteyen, hiçbir öğrencinin festivali yasaklanmasın, giyimine kuşamına karışılmasın, İsteyen istediği gibi giyinsin, isteyen istediği gibi ibadet etsin, isteyen istediği gibi yaşasın, kimse kimseye karışmasın, kısıtlamasın diyen cumhuriyetçileriz. Bursa'nın da yüzünü güldürecek olan biziz, Türkiye'nin de yüzünü güldürecek olan bizleriz. Buradan, buradan, burayı, bu güzel alanı, açılış yapmaya geldiğimiz yeri mini bir miting alanına çeviren sizleri saygıyla selamlıyorum. Son olarak, son olarak biraz önceki programdan buraya gelirken Tayyip Bey demiş ki, bakın demiş, muhalefet yandık bittik diyordu. Ne oldu? Hani ekonomi kötüydü? Bakın yüzde dört buçuk büyüdük demiş. Tayyip Bey, ben diyorum on bin lira emekliye yetmiyor, sen büyüdük diyorsun. Tayyip Erdoğan'a buradan açık çağrımdır. Eğer on bin liralık emekli halinden memnunsa, on altı bin iki yüz elli lira olmuş açlık sınırı Türk İş bugün açıkladı. on yedi bin lira alan asgari ücretli halinden memnunsa, köylüler, çiftçiler halinden memnunsa, şu Bursa esnafı halinden memnunsa, gençler, işsizler halinden memnunsa o zaman oyu sana versinler. Ama yokluk varsa, işsizlik varsa, enflasyon varsa ve bu ülkedeki herkes büyük bir ızdırap içindeyse o zaman otuz bir Mart'ta sana gerekli cevabı sandıkta verecekler. Bunu göreceksin. Bu kadar sıkıntı varken ülke iyi gidiyor diyen yönetici, yönetici değildir. Bundan sonra söylüyorum, bu ülkeye ekonomi iyiye gidiyor diyenlere şunu söylüyorum. Pazarlar dağılırken ezilmiş, çürümüş sebzeyi, meyveyi toplayan analarımızdan utanın.
Ayın sonunu getiremeyen emeklilerden utanın. Kredi kartını ödeyemeyen vatandaşlardan utanın. Ve bu emeği sömürülen, alın teri ödenmeyen, yokluk içindeki herkesten utanın ve bekleyin. otuz bir Mart'ta size Anya'yı da gösterecekler, Konya'yı da gösterecekler. Şimdi yeniden gelip yeniden geleceğim, yeniden görüşeceğiz. O güne kadar, o güne kadar Mustafa Bozbey'i size emanet ediyorum. Ona sahip çıkacak mısınız? Erkan Aydın'ı size emanet ediyorum. Ona sahip çıkacak mısınız? Güzel Bursa'yı size emanet ediyorum. Ona sahip çıkacak mısınız? Onları size, sizi de Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'e konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. İşte.
Değerli izleyiciler, Teke Tek Özel'de beraberiz.